Arkada kalmayacak. Gel bu çadırın orada toplanıyoruz. Gel buraya. Gel benim olduğum tarafa. Pushlayın bak, arkada kaç tane mızrakçı var.
Soldan gel, soldan gel.
Tek pushluyorum beyler. Hadi gelin benimle. Öldüm hadi. Hızlı pushlamanız lazım mızrakçıya. Pushla. Arkada üç kişiye dalıyorsunuz beyler. Tek kişiye dalma. Dön mızrakçıya oyna. Adam iki ve bir atıyor beyler. Dön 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 dön. T K dikkat. T K'sız beyler. İki kişi fazlayız. Hadi satma satma maçı. Mızrakçıyı aklımız topluyor zaten. Mızrakçıyı tutman lazım.
dört kişi fazlayız.
Bak, dört kişi bir kişiye dalıyorsun be abi.
Sakin.
Dön mızrakçı oyna.
Tam beş tam. Öndeyiz öndeyiz. Sakin sakin.
Tamam. Helalsiniz beyler. Çok iyisin oğlum. Helal beyler.
Kanka benim bir Pike oynatma ve sıradaki tur. Hani oynayamıyor galiba.
Moralden kim oynamak istiyor beyler?
Oynuyor mu? Tamam sakin ya. Öndeyiz oğlum. beş kişi öndeyiz beyler. Sakin.
Helalsin oğlum sen. Bayrağa gitmelerine izin vermeyin.
Tamam sorun yok sorun yok. Beyler altı kişi öndeyiz. Oyun dondu ya, öyle öldüm. Neyse sorun yok. Elinize sağlık beyler.
Sıkıntı yok ya. Adam Kutsal sancaklı. Altın taşlı. Koru. Çavi bizdesin kanka.
Sağda
Atımız öldü çünkü. Adamlar pushlayacaklar.
Sağa dokun.
Okçu bakıyor, okçu bakıyor. Dikkat.
Amına koydum.
Sağa dön. Helal.
Attım bir öldü.
Şu an eşitiz. Eşitiz.
Atlı atlı işte atlı.
Pushluyorlar. Atıyoruz. Atlı dikkat, atlı dikkat. Helal. Helal. Tut onu.
Yakaladım, öldü.
Helal. Atları yok. Pushla beyler. Pushla, pushla, pushla. Açık alana pushla. Mızrakçıları tut sadece. Mızrakçıları tut. Atlı toplayacak. Oyna. Oyna. Bak çiftel oynuyor. Geri zekalı. Sık, sık şuna.
Ya bir de sıkı sık desene.
Sık lan, sık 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 sık.
Tamam.
Okçu suları çık.
Push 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 push. yedi kişi kaldılar beyler, pushla. Helal oğlum.
Tamam elinize sağlık.
Ben bırakıyorum kılıçlarımı. Aslanlarım hallediyor zaten.
Ne oluyor?
<laughs>
Ya.
Evet evet hata yapmak geldi.
Böyle toplandı dörtlükler. Dörtlükler toplandı.
Pushlayacaklar. Pushlayacaklar. Açık alana geziyorlar. Beyler oynuyoruz.
Geldim sağdan.
Beyler oynuyoruz. Oyna artık.
Dağılmayın beyler.
Pushla. Pushla pushla pushla. Birlikte pushla. Hat halinde savaş. Hat halinde savaş. Hat halinde savaşın. Çaprazınızdakini bulun beyler. Çapraza vurun. Çapraza vurun.
Okçusuna bastım ben.
Çaprazına vur beyler.
Atla git git atla.
Mızrakçı push.
Okçu bende atla.
Mızrakçı push. Mızrakçı push. Mızrakçı rahat oynuyor. Mızrakçıya push.
Oğlum ben alacaktım seç onu ya. Bana ne amına.
Atlı dikkat, atlı dikkat. Atlı toplamasın beyler şunu.
Okçusu öldü beyler. Okçusu öldü.
Dayan dayan, atlı topluyor. Ölme atlılarına.
Tamam beş öndeyiz kanka. altı öndeyiz.
Diğer atlı da düştü.
Tutuyorum, oyna.
Tamam elinize sağlık.
Helalsiniz oğlum siz.
Hı hı. Bu işi.
İnternete atlı deneyebilirsin. Var sıradaki tur bence ya. Pardon S K için. Pardon abi ben ne yapıyorum?
Abi bence Tetis de piyade geçebilir ya.
Nerede?
Puşla puşla puşla.
Yok.
Full piyade push. Atlı pushluyoruz, gel. Atlı kaç oradan. Atlıyı kurtar, atlıyı kurtar.
Oğlum.
Oynuyoruz. Hepsine vuruyorum beyler, yirmi beşer yirmi beşer. Oyna. Hepsinde göz var zaten.
Şey ya kötü oynuyorlar ya.
Güzel. Güzel S bu arada.
Pardon dur bir.
Beyler, e, Vincent, Ramazan yeniden girin beyler oyuna. Adamlar geldi.
Toplan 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 toplan. Hepsi piyade adamların. Dikkatli. Toplan iyice, toplan iyice.
Kanka atın canı bir öldürürsün atını alın. Öldür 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 öldür. Helal lan atı alın.
Hele. Hele.
Yaşamaya bakın, yaşamaya bakın.
Pardon Wilson.
Sayımız yine üç kaldı.
Beyler on ikiye on dört, on iki on dört. Hadi ciddi oynayın beyler, ciddi oynayın.
Pardon.
Kaybediyoruz.
Nereye kadar oğlum? Ben öl kanka.
on bire dokuz beyler.
Dayanmaya oyna, dayanmaya oyna. Atı topluyor.
dört kişi öndeyiz.
Aklımız yok ama topluyor.
beş kişi öndeyiz. Tamam aldık.
Helal lan. Helal lan. Ne yapıyor oğlum bu bayda? Neyse ölüm yerde.
Ciddi yazın beyler chat'e maç sonu. Herkes yazsın.
Oğlum bizim bayda ne lan?
Elinize sağlık
Helal olsun beyler.
Kanka balta kanka baltacıyla beş tane kill aldı neredeyse ha.
beyler.
Lan masa.
Elinize sağlık beyler.